Teklif ediyorum. Sen başka başka işler kovalıyorsun ya. Hayır nedir bu inadın ya?
Ayaklarımın üstünde durmaya çalışıyorum.
E çalış. Ya sana çalışma diyen yok. Ama burada koskoca şirket varken sen niye başka yerlere gidiyorsun? Hayır niye diretiyorsun?
Ya üstüme gelme Onur.
Gelirim ya. Gelirim. Sen de sözümü dinle o zaman benim.
Ben senin sözünü dinlemek zorunda mıyım ya?
Evet zorundasın. Bundan sonra öyle, tamam mı? Ben ne dersem o.
Ne gülüyorsun?
Farkında mısın? Biraz evvel ilk kavgamızı ettik mi?
Yani?
Yani biraz daha fazla yakınlaşmadık mı sence?
Nereye gidiyoruz şu anda?
Gidince görürsün.
Ya gelmek istemezsen?
Allah Allah. Gelmek zorundasın efendim. Bundan sonra öyle. Ben ne dersem o. O kadar. Öyle.
Kaç taneler ya? Çok güzeller.
Bak şu beyaz olan Boşnak şampiyonunun yavrusu.
Ay beyaz olan çok güzelmiş ya. Uf, şunlara bak ya. Ben daha önce hiç atları bu kadar yakından görmedim biliyor musun?
Beğenmene sevindim. Atlar öyle iyi gelir insanlara. Bu arada sana küçük bir sürprizim daha var.
Nasıl yani?
Seni biriyle tanıştıracağım. Hazır mısın?
Nasıl?
Çok kıymet verdiğim biri. Gel. Evet. Seninle tanıştıracağım dostum burada. Bu eski Balkan şampiyonu Fırtına. Fırtına. Bu da Zeynep.
Merhaba Fırtına. <laughs> Memnun oldum ya. Sen çok güzel bir şeysin.
Biraz yaşlandı ama hala rakiplerini estirir vallahi.
Sen hep ata biniyor musun böyle?
Çocukluğumdan beri.
Ne güzel. Ben de çok isterdim biliyor musun?
Hmm, öyle mi?
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bunlar ne için?
E çok isterdim demedin mi?
Ya sen ne ara yaptırıyorsun bunları? Ne ara getirttin ya?
Seni şaşırtmak hoşuma gidiyor. Sen böyle kocaman gülüyorsun. Zaman duruyor sanki. Neyse tut bakalım şunu.
Tuttum. Allah.
Evet. Şu galiba sana göre. Hı?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.